Mecnun.
Kimsin?
Yavuz abin konuşuyor. Yavuz abin konuşuyor. Hiç merak etme.
Ha?
Atlatacaksın. Yavuz abin hep senin yanında olacak. Sustu. Konuşmak gereksizdi. Bundan sonra kimseye ondan söz etmeyecekti. Biliyordu. Anlamazlardı.
Bitti mi?
Ha.
Bir daha okusana.
Yuh. Baştan mı okuyacağım?
Ha. Bu karanlıkta nasıl görebiliyorsun abi? Baştan okur musun?
Mecnun bak sakın korkma, tamam mı? Oğlum kime bakıyor? Kime anlatıyorum? Baksana sen bana, nereye bakıyorsun? Ho! Mecnun bak şimdi. Senin iyi hissetmen için ne gerekiyorsa yapacak senin İsmail abin. Tamam mı? Senin İsmail abin hep senin yanında olacak yani.
Abi.
Mecnun!
Hop! İsmail abi!
Hop!
Ne yaptın?
Ne yapayım be Mecnun? Koşturup duruyorum işte.
Nasıl?
Ne yapayım işte? Ne yapayım be Mecnun? Koşturup Ne yapayım? Koşturup duruyorum işte.
Abi! İsmail abi!
Hop!
Neredesin?
Buradayım burada.
Ha? Abi!
Ya sen bilerek mi öyle yapıyorsun? Eğer bilerek öyle yapıyorsan gerçekten çok yoruyorsun İsmail abi, biliyor musun?